Otomobil üreticileri arasında yaygın bir eğilim, klasikleşmiş markaların ayrı lüks otomobil markaları oluşturmaları. Örneğin Toyota Lexus'u yaratmış, Bentley Volkswagen'e ait ve Volkswagen ayrıca Lamborghini ve Bugatti'nin de sahibi. Benzer şekilde Infiniti Nissan'ın lüks bir markası, Land Rover ve Jaguar Hintli otomobil üreticisi Tata Motors'a ait. BMW Rolls-Royce'un sahibi ve önde gelen Çinli otomobil üreticisi BYD yakın zamanda hayranlık veya yukarı bakmak anlamına gelen lüks markası YangWang'ı tanıtmış. Şu anda YangWang markası 3 güçlü lüks otomobile sahip ve biz de bugünkü videomuzda otomotiv dünyasındaki geleneksel beklentilere meydan okuyan bu otomobillerden ikisini ele alacağız. YangWang U8 marka tarafından üretilen ilk araç olup sadece lüks için değil aynı zamanda arazi yetenekleri ve doğaüstü yetenekler olarak tanımlanabilecek etkileyici performans için de tasarlanmış. Bunlar arasında suda yelken açma, yanlara doğru hareket etme ve aracın yerinde 360 derece dönmesini sağlayan bir tank dönüşü gerçekleştirme yeteneği yer alıyor. Bu tank dönüşü özelliği özellikle dar alanlarda kullanışlı. Ancak aşırı lastik aşınmasını önlemek için sık kullanılmamalı. U8 lastik sürtünmesinin üstesinden gelmek ve tekerleklerin serbestçe hareket etmesini sağlamak içinse yeterli güç üreten her tekerlekte bir tane olmak üzere 4 güçlü motoru sayesinde tank dönüşü yapabiliyor. YangWang U8 tank dönüş kabiliyetine ek olarak su üzerinde de gidebiliyor. U8'in içindeyken kendinizi bir selin içinde bulursanız araç 1400 mm derinliğe kadar suda ilerleyebiliyor. Yüzer mod etkinleştirildiğinde sensörler çevreyi ve su derinliğini izliyor. Araç suya girdiğinde tüm camlar otomatik olarak kapanıyor, süspansiyon en yüksek seviyeye çıkıyor, acil çıkışlar için açılır tavan açılıyor, klima iç sirkülasyonuna geçiyor ve su derinliği tespit edilirse içten yanmalı motor kapanıyor. Su geçirmezlik özelliğine sahip U8 saatte 3 km hızla 30 dakikaya kadar yüzebiliyor. Bu koşullarda bile su üzerinde bir tank dönüşü gerçekleştirebiliyor. BYD ise bu özelliğin yalnızca sel gibi acil durumlarda kullanılmasını ve nehirleri geçmek için kullanılmamasını tavsiye ediyor. Bunun yanında YangWang U8 derin sularda gezindikten sonra bir servis merkezinde kontrol edilmeli. YangWang U8 aynı zamanda etkileyici bir arazi performansına da sahip. U8'in ayrıca Offroad Master Edition adında offroad için özel tasarlanmış ayrı bir versiyonu mevcut. Bu versiyon yan merdiveni olan sökülebilir bir port bagaj, yeniden modellenmiş bir ön tamponla donatılmış olarak geliyor.
Genişletilmiş menzilli bir elektrikli araç olarak Yangwang U8, plug-in hibrit elektrikli araçlara benzer şekilde içten yanmalı motor ve elektrik motorlarının bir kombinasyonundan güç alıyor. 49 litrelik bir benzin deposunu şarj eden 2.0 litre turbo benzinli bir motora sahip. 5 kWh saatlik batarya, aracın 75 litrelik benzin deposuyla birlikte tam şarjda 620 kilometreye kadar yol almasını sağlıyor. Yangwang U8, motor başına 295 beygir gücü ve toplamda 1180 beygir gücü üreten sınıfının en güçlü lüks arazi SUV'lerinden biri. Bu sayede sıfırdan 100 km hıza 3,6 saniyede çıkabiliyor. U8 DC hızlı şarj cihazı kullanılarak sadece 18 dakikada %30'dan %80'e kadar şarj edilebilmektedir. U8'in içinde ise yüksek kaliteli malzemeler ve ileri teknoloji içeren fütüristik ve lüks bir kabin bulunuyor. Gösterge paneli ve koltuklar napa derisi gibi en kaliteli malzemelerle kaplanmış. Araçta biri sürücü için, diğeri ön koltuktaki yolcu için olmak üzere birden fazla ekran bulunuyor. Arka koltukların her birinde bir adet merkezi bilgi eğlence ekranı ve arada daha küçük bir ekran bulunuyor. Ana kavisli LED ekranın altında iri geçiş düğmeleri yer alıyor ve vites seçici orta konsolda iki kablosuz şarj pedinde yer açan bir kolona yerleştirilmiş. 149 bin dolar başlangıç fiyatıyla Mercedes-Benz G-Class, Hummer EV ve Dongfeng M-Hero 917 gibi lüks off-road SUV'lere karşı rekabet ederek şimdiye kadar 5500'den fazla satmış. Yangwang'ın şaşırtıcı araçlarından bir diğerinde sıra. En hızlı lüks spor otomobiller dendiğinde akla Ferrari, Lamborghini gibi isimler geliyor, öyle değil mi? Ancak arenaya onları geride bırakmayı vaat eden bir yarışmacı girdi. Yangwang U9, çeşitli eğik kanatlara ve kelebek kapılara sahip çarpıcı tasarımlarıyla tam bir şov aracı. Aracın ön kısmı C şeklindeki yıldızlar arası farlarıyla dikkat çekerken, arka kısımda aracın omurgası boyunca yukarı doğru uzanan tam genişlikte arka lambalar yer alıyor. Yangwang U9 kaputunun altında her biri 322 beygir gücü üreten 4 elektrik motorundan güç alıyor. Bu motorlar bir araya geldiğinde 1290 beygirlik etkileyici bir güç üretiyor. Bu da U9'un sıfırdan 100 km hıza sadece 2 saniyede çıkmasını sağlıyor. Aracın her iki tarafında da 500 kW DC hızlı şarj cihazı çift şarj portu bulunuyor ve bu sayede sadece 10 dakika içinde %30'dan %80'e kadar şarj oluyor. U8'e benzer şekilde U9 da yerinde 360 dönüş yapabilmesini sağlayan tank dönüşü özelliğine sahip. Ayrıca U9 bir lastiğin çekişini kaybetmesi veya patlaması durumunda 3 tekerlek üzerinde hareket edebilme özelliğine sahip.
U9 bunun yanında optimum performans ve konfor için her bir tekerleğin yüksekliğini bağımsız olarak ayarlayan gelişmiş bir teknoloji olan aktif süspansiyon sistemine sahip. Bu sistemin benzersiz bir özelliği aracın önce alçalarak kısa bir dikey sıçrama yapmasını sağlaması ve ardından dört tekerleği aynı anda yerden kaldırarak hızla zıplamasıdır. Yangwang U9, 233.400 dolarlık başlangıç fiyatıyla rakiplerinin çoğundan çok daha uygun fiyattı. U9 daha düşük fiyatına rağmen daha ileri teknoloji, daha uzun bir sürüş menzili ve fütüristik bir iç mekan sunarak alıcılar için cazip bir seçenek haline geliyor. U9'un iç düzeni ise oldukça etkileyici. Her biri belirli işlevlere sahip 4 farklı ekran var. Yuvarlak direksiyon simidinin arkasında sürüş bilgileri için 10.25 inçlik bir ekran mevcut. 12.3 inçlik bilgi eğlence dokunmatik ekranı gösterge panelinin üstünde değil, orta konsolda yer alıyor ve kapıların açılıp kapanmasını kontrol ediyor. Ön yolcu koltuğunda yer alan 3. ekransa navigasyon ve eğlence için kullanılıyor. Arka aynalar, arka camın olmaması sebebiyle geri dönüş için arka kamera işlevi görüyor. Şimdilik bu iki mükemmel otomobil hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Kimse Çin'den bu kadar yenilikçi otomobillerin gelmesini beklemiyordu, öyle değil mi? Ancak bu iki araç Çin otomobillerinin otomotiv endüstrisinde önemli bir etki yaratacağı yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.